O değil. 6 kişi bu ufacık salın üstünde ne bok yiyeceğiz? Ben onu düşünüyorum.
Büyütürüz hemen.
Banlamasalar giriyor.
Friendly Fire'a çıkma lan. İt.
Değil. Değil. Değil.
Ya.
Ama olmadı.
<laughs> Ya niye beni dövmeye çalışıyorsunuz?
Ama bak sen çünkü hak ediyorsun. Sopayı yedin mi kendine geliyorsun.
Kafam
Sen benim en akıllı evladım bak. Bak. Seni yaparken sen kaza usulü oldun.
Buyur abi.
Seni beklemiyordu biz.
Tekne kazıntısı.
<laughs>
Eksik eksik. Birçok şey eksik.
Sen dayak uzmanıyorsun.
Potasyum ve kalsiyum koymamışlar çocuğa.
<laughs>
<laughs>
Bakayım.
Çocuğun 4'te 3'ü su.
<laughs>
Tamam, bu yayın biz bayağı şeye dalacağız belli. Kuzguna.
Aa, Hakkı abi. Amca.
Hayret. Halbuki hiç de yapmayız ha.
Baba.
Yani.
Oğlum bu ne lan?
Aa, sap doldu burası.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bayağıdır loading'deyim. Loading.
Aynen ben de.
Ha.
Normal ama.
Tamam, sadece benden değil yani.
Köpek balığı yiyecek seni.
Yok yok. Bir sürü kişi bağlanıyor ya aynı anda.
Şu an ben bağlandım ama şey atamıyorum.
Yani şu an bizim oynadığımız Raft server'ından daha az oyuncusu olan Night PvP'ler var yani, öyle söyleyeyim.
Topla topla.
Oğlum bende halat yok.
<laughs>
Oha bu kim böyle ha?
Ben de geldim.
Bende de halat yok.
Birinin
Vardır vardır.
Ben hop yüzeyim bir.
halatı yerde. Birinin halatı yerde.
Ha geldi, halatım geldi. Hakkı sağ tuşa bas.
Aa aldım. Halatım var.
Allah'ım.
Toplayın toplayın.
Geldim.
Yemin ediyorum mülteci kampına döndü burası ya.
Allah'ım şuraya bak. Kaç kişiyiz? 3, 6.
Bu ne ya?
Vıttırı vıttırı. Ben...
Ay şuraya bak.
Lan.
Hadi bizim takım en büyük, en güçlü.
Hepsi de aynı.
<laughs> Ancak yer yok.
<laughs>
Bari ben de tezahürat yapayım. <laughs>
Aa tutamadım.
Abi bu ne ya?
<laughs> Balık
Asım köpek balığı geliyor.
Anam.
Ateş su tahta.
Benim hook önüme düşüyor. Nasıl yapıyorduk? Nasıl düzeltiyorduk bunu?
Köpek balığı kuzgunun götünde. Aa!
Abi ikinci tuşa geçiyorsun.
Lan.
Başka bir boş alana tıklayıp ondan sonra tekrar 1'e geçiyorsun.
Ha.
2'ye bas, 1'e bas yanına.
Ah!
Anladım.
Tamam şimdi şey yapabilirim herhalde. Bakayım.
Ada var, karşıda ada var.
Ay yaprak lazım.
Yaprak bende 3 tane var. La oğlum bir yaprağı 5 kişi atmayalım.
<laughs> Yaprak verin bana.
Vereyim bir saniye.
Başım ağrıyor.
Veriyorum. Of, oyun kastı. Attım 4 yaprak.
Aldım.
Tut. Heh, aferin.
Adaya gidiyoruz ha. Hadi bakayım ha.
Aynen. Haydi bakayım iyiyiz.
Plastik.
Allah razı olsun. Hop, alamadım ya.
Oğlum teknenin bu tarafını mı yediler? Büyütüyorsunuz mu? Ne oldu? Ha büyütüyorlarmış.
Büyütüyoruz abi.
<laughs> Ben şu şeye yüzmem lazım.
Yavaş yavaş.
Varil var orada.
Oha ya.
Bak ya şuraya bak.
<laughs>
Lan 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 lan.
Gitti gitti gitti.
Bayağı yüze yüze topluyorlar lan.
Açlık çok kötü bir şey. O iki tane yaprak topladım. Gel lan buraya yaprağım.
<laughs>
Şuradan bir odun.
Aslında hepimiz aynı anda girsek suya. Ne yapabilir ki?
Güzel olur. Yani hadi bak.
Isırabilir.
Hadi bakalım girelim abi.
Bana gelecek. Aa!
En fazla birimiz yer yani.
Ben çok kendimi güvende hissediyorum şu an.
Bu benle yüzen kim?
Benim galiba.
<laughs> Anne!
Aa! <laughs>
Ben öleceğim, ölücü gibiyim.
Ölme.
Aa!
Ölme. Ölme. Daha başta ölme hemen. Nasıl yapıyorduk bunu? Ha, şuna ne lazım? İp, tamam. Bunu yap.
Aa, köpek balığı bendeymiş.
Bunu şöyle alalım. Bir tane daha ben büyüttüm. Ha.
Tolga sen bana yardım et. Köpek balığı bende.
Ben tanklarım, sen gel. Hit alırım ben sana.
Ben tankladım.
Bak abi nasıl?
Sen benim olduğumu nereden biliyorsun? Ha senin üstünde yazıyormuş lan yazıyor.
<laughs>
Havaya bakmıyoruz ki iki yere bakıyoruz hemen.
<laughs>
Alnında yazıyor abi.
Hemen adayı toplayın hemen. Biz varana kadar.
Adada bir şey yok ki. Çiçek falan var.
Yalnız galiba bir sıkıntı olacak.
Nasıl?
Biz adaya takılacağız.
Kürek yaparız ya.
Kürek yaparız. Bir ananas buldum. Balta yapmayı deneyeyim mi?
Bizim hemen su ızgara yapmamız lazım.
Ha, taşımız yok.
Çok acil. Ay kocam
Allah.
Hemen
ısırdı.
bir balta yapıp şu odunları alayım mı? Şu ağaçları keseyim mi? Bir taş alayım ben şu suyun içinden.
Aa,
Ben bayağı scrap'a başladım ya. La bir ısırma la, bir ısırma la.
Clay.
onu sonra yaparız. 3 tane plastik lazım bana.
Plastikleri topladık.
Var mı üstünde olan?
Gel buraya atıyorum.
Nereye atıyorsun?
Şuraya iki tane attım ben.
Bir tane daha lazım.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, biz burada...
Bir tane daha plastik lazım.
Gel burada var, aldım ben.
Sen neredesin?
Alamadım. Suya atladım almak.
Bana bir taş lazım, şu ağaçları keseyim yukarıdaki.
Şeyden buradan buluruz, dur şimdi. Suyun altından.
Allah.
Bana iki tane vurdu.
Allah. Allah. Şuraya plastik atayım mı?
Dur şu an atma.
Yalnız ailemiz kalabalık olunca şey gibi olduk ya.
Götümü yiyorlar.
Abi
Ne gibi?
Biz güçlü olduk yani.
taş bulamadım.
Ben de taş bulamadım ya.
Clay var olur mu ana?
Ben de clay buldum.
Şimdi.
Oy şurası şey kaynıyor. Yosun mosun kaynıyor. <gasps>
Anne ben halledeyim mi onları, istiyor musun?
Aa, ısırıyor beni.
İşte.
Gelişe bak.
Isırmasa güzel yaratık aslında. Besleriz falan yani. Burada
Aslında beslenir.
Yalnız bunun etrafında alınacak bir sürü şey var ha.
Aynen.
yosuna mı odaklanayım ben? Gelin bir dakika, ben bir üstümü boşaltayım birine.
Yosun değil de.
Anne neresin anne?
Vallahi adanın etrafında yüze yüze geziyorum.
Gel buraya gel.
Ben adanın üstüne atsam ne olur bu eşyalar üstündekileri?
Dur şimdi geliyorum ben.
Kaybolabiliyor bazen orada ya.
Ha.
Hemen geliyorum.
Ananı avradını köpek balığı kere sıçradım ya.
<laughs> Geldim.
<laughs>
At bana.
Neredesin? Heh. Ben üstüme atayım sana, garantiye alalım.
Ha,
Geliyor geliyor geldi. Allah öldüm. Öldüm. Öldüm.
Ölmez.
Gördüğün gibi Orlun gene çalıştı. Dur bir dakika.
evet.
Heh. Ben yosuna gidiyorum.
Aşkım aşkım.
Heh,
Ha bak scroll'la bir de işaret ediyorum ama bir işe yaramıyor tabii.
Lan dur vurma bismillah, daha yeni girdim suya ya.
Bu bambuları sökemiyoruz mu?
Yalnız bizim kürek yapmamız lazım.
yaparız onu yaparız.
Bence bu adada yaşayalım ya.
<laughs>
Balık olsa güzel de.
Ölmesek iyi.
Hani balık yiyip yaşardık aslında.
Bana bir kere daha vurursa ben tırta gidebilirim şu an.
Şu ağacın tepesinde.
Şimdi
Tırta.
Güneş beni gör. Heh.
Bakayım.
Ölmeyin ölmeyin. Canınız toplansın öyle.
Gelme lan, gelme. Gelme lan. Geldi.
Ondan dedim beni görüyor mu diye.
Geldi, ben ölüyorum. Ben öldüm.
Ya bak şimdi bak.
Aa, ben öldüm ya. Aa, kaldım.
Nerede öldü o?
şu taraf var ya şu taraf.
Ha, nereye? Şimdi nereye yatıracağız onu?
Benim bu.
He, at böyle yatak bakalım.
Bir sürü malzeme verdim ben ya.
Yatak dur.
<laughs>
Yaptım.
Ya bu kim beni zıplaya zıplaya gezdiriyor?
Yaptım yaptım.
Topladıklarımızı nasıl yere atıyoruz?
He?
Topladığın şeyi nasıl yere atıyorsun?
Tap tuşuna bas.
Taba bas.
Evet.
Sonra tut at.
Orayı aşağıdan sürükle bırak.
Atsana çocuğu.
Ali.
At çocuğu yere.
He.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Ya bırak ya, oynayacağım ben bununla.
Ya
Anne hayır.
Arkana bak, arkana. Aşağı bak, aşağı.
<laughs> bıraksana
Sağa bak, sağa, sağa, sağa.
<laughs>
çocuğu.
Ali, sana çiçek topladım.
Heh. Bana çiçek mi topladın?
Al.
Yat evladım.
Ay. Çok romantik.
Ekip çok fena.
Şuraya dalın şuraya şuraya.
<laughs>
Şuraya dalın. Burada bir sürü şey var. Bak yosun mosun zart zurt. Dalın burayı yiyin. Skraplar.
Köpek balığı geliyor.
Anne canım yok.
Köpek balığı geliyor.
Gel.
Anne neredesin? Ben yosun topladım anne. Öldüm ama.
Arkada.
Burası yatak mı ya?
Ha. Öleni orada şey yapıyoruz.
Ah.
Kaldırıyoruz.
Öleni orada diriltiyoruz.
Ben yaşlıyım, yatıyorum ben.
Bu çocuk gene çalışmazdı.
Yaşlıyım oğlum ben. Koskoca adam. Susuzluktan açlıktan öleceğim. Korona var.
<laughs>
Burayı etkilemez ya.
Anne
Au! Abi dalacağınız mı? Bu hep bana vuruyor çünkü.
bir şey
Ah.
Ben de
söyleyeceğim.
Heh, ben öldüm.
Neyse tamam.
Bence biz buradan ilerlemeliyiz.
oradan ilerlememiz için kürek lazım işte.
O Fizan'a kadar giden kim?
Ben.
Dur ezberleyemedim.
Ailem için kendimi feda ediyorum.
Oğlum sana verdiğim çiçeği niye suya attın lan Ali?
<laughs>
Bana 5 tane şey yapın, verin plastik.
Romantik değildi.
Yapayım kürek.
Bende iki tane var. Atıyorum.
At at.
Ben bayağı bir doldurdum.
Şuralardan birileri plastik topluyordu gördüm.
Ben öldüm gene.
Bu çiçekler bir şey yaramıyor mu ya?
Ben gene öldüm.
Ayrımcılık bu.
Bak. Bana bir kaldıraç verin, dünyayı ortadan ikiye bölün.
Öyle değil lan o. Katana mı lan o?
Ya.
A, a, kim?
<laughs>
Yavrum gel.
Ne lazım?
Heh.
Anne. Anne
Al, al bakayım.
Atın.
al şunları.
Atın evlatlarım. Atın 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 atın. Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh.
Al aşkım sen küreğini.
Hareket çekme lan.
Al.
Hı,
Sen kürek kürek deyip ağlayacaksın şimdi. Al.
hı.
Heh.
Nerede? Kuzgun. Kuzgun nerede o?
Çalışıyorum.
Ha, kafasına kürekle vuracaktım da.
Gel lan.
Ya
İtem.
<laughs>
tamamen
Hadi gelin. Benim bakayım gemiye.
Gidiyor muyuz?
Gideceğiz.
Bana yaprak lazım yaprak.
Bir şey söyleyeyim. Şu ağaçları kesseydik bir balta yapıp öyle gitseydik.
Bunları kesemeyiz şimdi. Allah.
Yaprak olan var mı?
Ben Daha baştan say. 1, 2, 3, 4, 5.
İp vereyim.
Tamam.
Olur. İp de olur. Üç tane.
Al abla.
Şöyle şöyle şöyle.
Neredesin? Tamam, çok güzel.
Kaldık burada.
Yaprak taşımıyorum, ip yapıyorum direkt.
Sizin aç karnınızı ben biraz bir doyurayım.
Burada kaldık. Gerçekten kaldık.
Ben uyuyor. Benim canım azaldı.
Oraya bir patates atmıştım.
Ay.
Olunca bir alsın yesin. Aç olan varsa.
Kalk lan. Şşt.
Aa, uykum var. 5 dakikada.
Kalk yerine yat.
Oğlum çok karanlık. Üşüyeceğiz mi şimdi?
Yok.
Heh, kurtardık gemiyi. Tamam, güzel.
Gemilerde talim var. Bahri.
Bahriyeli yarim var.
Evet.
Ay bu şarkıdan sonra hepinizin suya atlamasını bekliyordum.
Bu
Aşk olsun. <laughs>
hayda.
şimdi bu kadar insan.
Ben hayatı sorguluyorum şu anda.
Toplayın toplayın. Ne varsa toplayın. Aşkım biraz daha bizi sola çeksene.
Sola çekeyim.
Ha şu tarafa doğru.
Ay dur, bununla değil.
Heh. Bak bir sürü şey var orada. Ne o?
Aynen bir sürü varil var. En basitinden variller bile.
Ha, o taraflara doğru.
Ha.
Aç olan şu patatesi yesin bak balık koyacağım hadi.
Ben yerim vallahi hiç sorgulama.
Bardak yapın kendinize plastikte.
Atlayın suya evlatlarım.
Yok ki.
Dört plastikte bardak yapın. Olan üst.
Atlayın suya, atlayın suya.
Atlayalım atladım ya hak.
<laughs> Ne oluyor?
Gözümün önünden sandıklar alıyor.
Sanırım kuzgun da.
Lan balık kaçıyor. Gel buraya.
Kalk abi. Bırak. Kalk, kalk. Helal etmeyeyim. Edelim.
Ne çıktı lan içinden? Bir dünya şey çıktı ha. Patates, patates.
Ay bir kırtı kaldı.
Kuru soğan.
Su.
Korkudan nereye zıpladım?
<laughs>
Sudan zıpladım buraya. <laughs> Bir bardak yapayım ya.
Şimdi kimin üstünde 4 plastik var?
Benim üstümde var ama ben bardak yapacaktım kendime susadım için.
Kendine yap kendine. Zaten 4 plastiği olan kendine bardak yapsın şimdi.
Aynen. Aa ben susuzluktan da ölecekmişim.
Oy sen.
Anam.
Sen sevdalar.
Öleceğim.
Plastikle.
Ölün doğurturuz be.
Doğurturuz. Kolaydı. <laughs>
Ben sizi doğurana kadar neler çektim biliyor musunuz mu?
Yatağa yatınca
Hiç kopek. Hadsiz kopek.
Oy büyük balık da gelmez ki ya.
Şimdi şunu şöyle şuraya alalım.
Kim nöbet tutuyor bunun başında be? Eğilmiş.
ben
Ne yapıyorsun orada?
çıkmasını bekliyorum. Acım.
<laughs>
<laughs>
Aç kupek.
Lan! Nereye gitti?
Biz geberiyoruz burada.
Kim aldı onu? Kim elledi lan benim gözümü?
Yaprağı olan var mı ya da ipi?
Bakayım.
3 tane ip.
Var. Var var.
Oh.
Ver anne. Anam gidiyor lan. Gel buraya. Üf, karşıda efsane loot var ha. Loot'un içine akıyoruz şu an.
Oh tamam. <laughs> Tamam
Yani
Ne yapıyorsun?
ben devam edebilirim.
Aşkım kuzgun ne yapıyorsun?
ya ben bu çiçekleri atsam.
Götünü mü ısıtıyorsun?
Yok, yemek bekliyorum. Biraz öncekini çorladılar.
Al al al.
Onu da alamadım.
Evladım
Aa ben de susuzluktan ölüyorum.
Ay bir de yedim.
ben sana öğretemedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Allah. Kuzgun atıyorum al tut.
Allah.
Susuzum.
Onlara ip atmana gerek yok ya öndeki.
Ne yaptın lan?
Ya ne yaptınız?
Tolga.
Ben bir şey yapmadım. Ne yaptık?
X'e basılı tutturuyor değil mi?
Ben bir şey yapmadım.
Bir akıllı X'e bas.
Hakkı nereye gidiyorsun? Hem aldı hem gitti.
Hakkı abi suyun dibine atladı. Abi <laughs> intihar etti şu an.
<laughs>
Ama ölüyorum ben susuzluktan şu an.
Neredesin lan?
Ben bu utançla yaşayamam deyip atladı.
Ben bilmiyorum. Ben bunu su içeceğim diye bastım ben. Hiçbir şey öğrenmedim.
Oğlum X'e basma hiçbir zaman.
Oğlum tekneyi durdurun, yetişemiyorum.
<laughs>
Tamam tamam hızlan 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 hızlan. Ben yıllardır kurtulmaya uğraşıyorum ondan <laughs> diye.
Amca gel gel. Malzeme toplama, boş ver. Gel.
Nerede o? Abi, ismi de görünmüyor. Kuzgun bu. Hakkı nerede? Aha burada.
Kuzgun ha oralarda.
Öleceğim zaten birazdan susuzluk. Ha köpek balığı, senin Allah belanı vermesin.
Hadi gel.
Anne sen neden öleceksin?
Susuzluktan.
Susuzluktan.
Niye?
Çünkü tam suyu alacakken Hakkı şeyi parçaladı.
<laughs>
Onu bir daha yerleştirebilir bu arada. Üstünde duruyordur envanterinde.
Aynen.
Attım yere, nasıl yerleştiriyorsa yerleştirin ya.
Biliyorum.
Arkadaş yine en çok ben çalışıyorum ya.
Deniz suyu içsem.
Vallahi.
Yürü git lan.
Aha.
Tekneyi ısırdı köpek.
Hoş. Hoş.
Hoş.
<laughs>
Ay hoş dayal. Ama bize var dendi.
Düşeceksin. Tamam, ben yenisini yaptım oraya.
Aa,
Şimdi plastikler kimde? Odunlar kimde?
Kim aç? Kim çok aç?
Bende her şey var. Ah baba.
At bakayım. İşte bak. En çalışkan evladım benim bu ya.
Al bunu da.
Aç olan hemen şuradaki balığı alsın sağ taraftaki.
ben susuzluktan ölüyorum.
Size yaşam
Ben de ölüyorum.
Olmuştur suya.
alanı yapayım biraz.
Benim bardağım da yok.
Ha,
Dedim ya dört tane plastiği olan bardak yapsın hemen kendine. Yok mu üstünde plastiğin?
Tab tuşuna bas hakkı orada açılıyor.
Yok.
Tab tuşuna bas.
Hakkı'ya şey versenize. Plastik.
Ben vereyim. Amca neredesin gel. Neredesin?
Ne?
Güneş.
Heh tamam.
He,
Al bunu.
Kardeşim.
he.
Ay.
Anlat.
Gelsene.
Onu eline alacaksın şey gibi böyle hook gibi.
Al.
Sonra şu olmuşlardan içeceksin.
Ha. Bardağım vardı be. Bardağım vardı.
Hangisi olmuş?
Tüh.
Ona çok ayarlandım.
Oğlum neden sussun o zaman?
Almam lazım.
Su yok.
Olmamış herhalde.
Su yoktu.
Su daha olmamış olabilir.
Hakkı şunu yesene be.
Su olmamış da ben oluyorum.
Al al. Şunu ye bir. Gel. Şunu ye bir bak attım yere.
Bakayım.
Aa benim hook'um bitti.
Ananas mı o?
Haha ye bakayım ama su belki su verir biraz.
Verir verir o verir. Bir şey söyleyeyim bana bir plastik neyse.
Allah razı olsun.
Tamam. Yaşam alanını biraz genişlettim. Güzel.
Afiyet olsun. Hakkı açlığın nasıl?
Ne oldu? Drink.
Uğur hoş geldin.
Oh drink.
Bak geri geri buradan tam ben doldurdum tekrar.
Açtım.
Tuzlu su içmeyin ha.
Evet, patatesi suya koyayım mı?
Kaçırma kaçırma. Heh, güzel.
Patatesi suya.
Aa karşıda şey var. Raft var. Dandik raft.
Şu.
Açlığı kötü olan.
Benim
Biraz daha idare eder.
Ben rafta doğru götürüyorum bizi.
sınıra gelmek üzere ben.
Ben yiyeyim mi ya bir tane?
Ye ye.
Ye ye ye. Ye abi ye.
Öteki ne?
Oh.
Ben buna yüzerim abi. Tamam.
Ben şey yapacağım. Oraya doğru götürüyorum biz zaten.
Ay fıçı kaçtı fıçı. Ya çocuk geride kaldı ama.
Aa,
Zıplaya zıplaya gelir o ya.
ben şöyle bir daha alayım. Ben şöyle bir daha alayım.
Heh, güneş doğuyor. Aa şey bitti. Kürek bitti.
Ya biter yenisini yap.
Kürek bitti ben ölüyorum. Öldüm.
Patates koydum.
Nerede öldün?
Öldün mü?
Yok ölmedi.
Öldüm bir hit alın.
Öldün mü?
Tamam geldim ölmedim.
Aldım.
Üzerine toprak atın.
Ay.
Gerek kalmadı diyor ya.
Bırak lan beni. Çocuklarım aç.
Köpek. Köpek hakikaten köpek balığı bu. Köpek balığı bu.
Kopek kopek bak şimdi ben. Allah. Evlatlarım ölecek.
Ya yaprak lazım bana.
Ne baba?
Aşkım yaprağın var mı?
Anam tavuk.
Şimdi dışarıdayım ben şu an. Evde değilim.
Yaprağı olan var mı? Kuzgun yaprağın var mı?
Heh.
Bende var ama evde değilim.
Kuzgun ancak su döksün yere. Ha.
Stone scrap falan filan aldık bir yer. Allah. Yetişebileceğim mi?
Ben yaprakları direkt ip yapıyorum ama.
Çok güzel. Çok güzel yetiştim, tamam.
Abla.
Tamam.
Yap yap.
Bakın şuraya bir tane chest koyuyorum. Buraya yemekleri koyacağım, tamam mı? Acıkan gelsin yesin oradan.
Olur.
Ben zaten aç acına çalışıyorum ya. Kocamanları kaçırmayalım.
Geldim. Öz babam geldi de.
<laughs> Bu büyük balık.
Yarın ne yemek yapalım diye soruyor.
Oha, çok erken zamanda şey buldum ben. Cam buldum. Susadım.
Ne buldun?
Cam.
Abi yaprak çok önemli ya.
Yaprak mı? Hemen şuradan alayım 3 tane ana. Anam güzel anam. 9 tane var anacığım, vereyim mi?
Ver. Ver size yemek yapmam için olta yapmam lazım.
Ya ben bir şeyler alıyorum. Nereye koyuyor bilmiyorum. Herhalde inventory'ime.
Al anne.
Taba bas.
Al anne.
Tapta da bir envanter açılıyor ya, oraya atıyordur.
Ben şunun içine patates atıyorum. Pişmemiş.
Ay gene mi su yok ya?
Valla ben en son artık ölüyordum böyle. Çizgiyi geçti öyle içtim.
Ben içtim suyu şimdi. Daha iyi çalışabilmek için.
Yalnız çok güzel malzeme geliyor. Kalabalığız diye mi böyle?
Aynen. Kişi sayısına göre geliyor ya.
Ben de birazdan açlıktan öleceğim herhalde.
Şey Hakkı, bu chest'e yemek koydum.
Al yemek var. Chest'in içinde kutuda.
Aynen benim de canım şey oldu. Hani acıkıyorum.
Yiyin. Bırak lan! Bırak!
Bırak gitsin ya. Ye onu.
Ya malzeme harcıyoruz ona, yazık günah ya.
Ye onu.
Ben mızrak yapayım bir tane ona vurayım 2 tane ya.
Yap yap.
Geldim. Silah nerede? Ha, o şimdi görür. Pis köpek.
Şu an
Hadi bakayım.
onun yediğinden daha rahat biz yapıyoruz ya.
Ha!
Yaprakları kaçırmayın abi, yaprak önemli.
Aha acıktım. Şuradan hemen. Yemek.
Var birazcık yaprağım.
Yemek yok. Açım ben.
Yemek mi yok? Kutunun içinde yok mu?
Yok.
Oha, nasıl tükendi? Az önce doluydu orası.
Bilmiyorum.
Patatesler pişiyor ablam, al onları da pişince.
Tamam. Tamam.
Bu neymiş? Receiver'ı bulmuşum.
Aa, ölüyorum.
Çüş.
Ölüyorum. Ben de bir şey buldum. Ben de antenimi ne buldum? Aynen.
Aşkım şey yapsana, okuma zımbırtısı.
Aa, ölüyorum.
Umarım bir şey yapayım.
Annecik sana kaç tane yaprak lazım?
Ablam bana 8 tane ip istiyor sanırım şey için ya, olta için. Ben yemek yetiştirmeye çalışıyorum şu an.
8 tane mi lazım şu anda?
Patates oldu.
6 var.
At at bir buluruz da.
Abi bende ip var. Bir ip vereyim mi ya?
Neredeydi la o?
Ah, ip vereyim ben size.
Teşekkür ederim.
Ben biraz kendime geldim gibi ama acıkıyorum.
5 tane ip.
Daha
Kaç tane ip lazım?
Allah razı olsun.
öğrenmemişiz ya.
Eda?
Bakayım şu an bayağı oldu ya.
Lazım mı daha bir şey?
Sanırım değil. Şu oltayı çekmem lazım bakmak için. Aç olan şu patatesi yesin.
İki tane şey lazım bana. Plastik.
Beni çek, beni çek.
Kuzgun.
Ah.
Hı, buyur abla.
Gel, olta yap ablam. Olta yapayım sana da. Benle birlikte balık tut sen de.
Güneş evladım. İki tane plastik.
Yetiştiremiyorum yemekleri.
İki tane plastik hemen.
Koca koca adamlara bakmak zor.
Tamam ben ayarlayacağım.
Heh, güzel.
50 kere dedim bu kadar çocuk yapmayalım diye.
Tamam.
<laughs> Neymiş efendim?
Anlamadı.
Futbol takımı kuracakmış.
Neymiş efendim? Metin Ali Feyyaz ismini verecekmiş.